Herkese merhabalar. Ben Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümünde Doktor Öğretim Üyesi Vasviye Eroğlu. Bugün sizlere aslında Türkiye'de son yıllarda yaygınlaşan ama önemi gerçekten çok fazla olan yogadan bahsedeceğim. Gebelikte yoga ve yoganın faydaları. Gebelik bildiğiniz gibi her anne için eşsiz, son derece anlamlı ve güzel bir süreç ve herkesin artık dünyada doğum oranlarının azalmasıyla birlikte en fazla iki ya da üç kez yaşayabileceği bir durum. Ve bu kadar özel olan bir süreçte aslında kadınların bu süreci anlamlı, güzel ve sağlıklı bir şekilde geçirebilmeleri için yoga son derece elverişli, uygun ve maliyeti düşük bir uygulama. Yoga milattan önce beş bin yılına dayanan aslında bir uzak doğu felsefesi, bir yaşam tarzı olarak ortaya çıkıp sonra tüm dünyada son yıllarda giderek spor alanında gelişen bir durum. Yoga aslında her kadının hayatına entegre etmesi gereken bir şey. Çünkü bizler doğurgan olan annelik özelliği yaşayan kadınlar doğum için nefesimizi doğru şekilde kullanmamız, kaslarımızı güçlendirmemiz ve esnetmemiz ve kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Ve aynı zamanda sürecin doğallığının farkında olarak aslında biraz kendimize süreci bırakmamız gerekiyor. Ve her kadın bu özelliklerini geliştirdiğinde çok kolay ve rahat bir şekilde doğumunu gerçekleştirebilir. Yoga'nın felsefesine baktığımızda nefes, hareketler yani asanalar denilen duruşlar ve meditasyonu içeren bir süreç. Bu süreçte kadınlar doğru nefes alıp vermeyi öğrendiğinde, ki doğumun en önemli noktası nefesini etkin bir şekilde kullanabilmek. Nasıl nefes alıp vermesi gerektiğini öğreniyor. Sonra yoga hareketleriyle birlikte pelvis kasları başta olmak üzere sırt, bel ve omurgayı güçlendirerek doğumda kullanacağı kaslarını güçlendirmiş oluyor. Ve gerçekten aslında herkesin yaratılış itibariyle içinde var olan doğurma gücüne, doğum anına inanarak, kolaylığını hissederek sürece kendini bırakması gerekiyor. İşte hayatımızda yaygınlaşan ve birçok alanda kullanılan yoga gebelikte de gerçekten eşsiz bir uygulama. Peki temel olarak neler yapabiliriz? Yani yoganın anlayışıyla ülkemizde özellikle çok uç pozlar yapılarak, çok herkesin yapamayacağını düşünülen bir pozlar kullanılarak sosyal medyada yayınlanıyor. Aslında burada önemli olan nokta şu, biz yoga yaparak bedenimizdeki farkındalığı arttırarak, kaslarımızı ve kemikleri güçlendirerek ve odaklanmayı öğrenerek aslında o hareketleri çıkarabiliyoruz. Ama tabii ki yoga bu değil. Yoganın en son noktası o, ama normal çok basit hareketlerde, basit düzeyde gebeliğin her haftasına ya da bir kadının her yaş döneminde uygulayabileceği yoga hareketleri var. Engellilerde de kullanılabilir, yaşlı bireylerde de kullanılabilir. Biz burada gebelik döneminde gebeliğe uygun her e, trimester dediğimiz her üç ayda ayrı ayrı Uygulayabileceği hareketlerden bahsediyoruz. Ve her şeyden öte dediğim gibi doğru bir şekilde nefesini kullanmakta. Bu konuyla ilgili bilgi sahibi olmak isterlerse hem sosyal medyadan hem üniversitemizden, bölümümüzden ulaşarak daha ayrıntılı bilgiler konusunda bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.